Malta'nın güneybatı bölgesindeyiz. Roma İmparatorluğu döneminde burası çok önemli bir yerleşim haline gelmiş.
Bu gördüğünüz heykel.
Günaydın arkadaşlar, size günaydın diyorum. Siz saat kaçta izliyorsanız izleyin. <laughs> Umut'la birlikte yine e, şimdi kahvaltı yaptık.
Günaydın.
<clears throat> Sliema'ya doğru gidiyoruz. Ve Malta hakkında şöyle ki burada trafik ters. Direksiyonlar e, sol tarafta değil sağ tarafta. O yüzden her an bize araba çarpabilir.
Alışmamız gerek aynen.
Çünkü evet, alışmamız gerek. Hep böyle ters taraflardan çıkıyoruz. Ee, sen ne düşünüyorsun? İki gündür buradayız. Bugünle birlikte ikinci gün.
Vallahi güzel. Tam bize göre. Bir hafta tatil yapmak istedik. Güzel bir sıcak yerde. Adalar var. Eski evler var.
Merhaba arkadaşlar, şu an Malta'dayız. Malta Akdeniz'de bulunan bir adalar ülkesi ve üç adadan oluşuyor. Birisi Malta, öbürü Kozino ve diğeri Gozo. Biz Sankt Julian'da kalıyoruz ve bugün e, ikinci günümüz e, ve Medina'ya geldik. Okunuşu doğru mu bilmiyorum. Mdina diye yazılıyor. Ve şu an e, Medina'da bir ara sokaktayız. Medina nedir? Ora- oradan bahsedeyim biraz size. Medina Malta'nın tarihi başkenti olarak kabul ediliyor ve sessiz şehir de deniliyor bir yandan. Medina'yı Medina'yı şöyle beş döneme ayıralım. Birinci dönem Fenikeliler ve Roma dönemi. Bu milattan önce sekizinci yüzyıldan milattan sonra dördüncü yüzyıla kadar ilerleyen bir dönem. Bu dönemde Fenikeliler ve Romalıların bir, bir etkisi var. Roma İmparatorluğu döneminde burası çok önemli bir yerleşim haline gelmiş ve şu anda kalıntılarını çok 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 belli bir şekilde görüyoruz, etkilerini görüyoruz. Gerçekten yap-, yapılan binalar, e, kullanılan yerli taşlar gayet e, açık bir şekilde göz ön-, gözler önünde. Medina Roma döneminde surlarla çevrilmiş ve çeşitli Roma yapıları inşa edilmiş. İkinci dönem dediğimiz dönem Orta Çağ ve Arap hakimiyeti. Burası dokuzuncu yüzyılda Araplar tarafından fethedildi ve asıl bu dönemde Medina olarak adlandırıldı. Roma dönemindeki ismi Melite'ydi. Araplar burayı Medina olarak adlandırdı. Şimdi üçüncü döneme geliyoruz. Üçüncü dönem, üçüncü dönem ise Şövalyeler dönemi. Aziz John Şövalyeleri kimdir demiştik. Orta Çağ'da kurulan ve özellikle Malta'da etkili olan bir şövalye tarikatı. Bu tarikat Kudüs'teki Hristiyan hacılarına yardım etmek amacıyla on birinci yüzyılda kurulmuş ve sonrasında Malta'ya yer, e, Malta'ya yerleşmiştir. Malta'da bu şövalyelerin merkezi haline gelmiş ve on altıncı yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun saldırılarına karşı savunmuştur. Şövalyeler dönemi dediğimiz dönem milattan sonra on üçüncü yüzyıl ve on sekizinci yüzyıla kadar olan dönemdi. Bu dönemde Medina şövalyeler tarafından başkent olarak seçildi. Yani Mal-, Malta'nın başkenti bu dönemde Medina'ydı. Şimdi dördüncü döneme geliyoruz. Fransız işgali ve Britanya hakimiyeti. Bu dönemde milattan sonra on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyıla kadar süren bir dönemdi. on sekizinci yüzyılda Fransızlar Malta'yı işgal etti ve bu sayede Şövalyeler dönemi sona erdi. Sonra on dokuzuncu yüzyılda Britanya İmparatorluğu hakimiyeti altına girdi. Ve geldik beşinci döneme. Malta'nın bağımsızlığı. Ve bağımsız Malta bin dokuz yüz altmış dört yılında Malta bağımsızlığını kazandı.
Burada sınırdayız gördüğünüz gibi.
Surların orada.
Aynı manzara da var. Yine burada korumak için mükemmel çünkü bir saldırı olursa önceden görüyorlar, ona göre hazırlanıyorlar.
Ve Medina'nın, pardon Medina diyorum, Malta'nın batı tarafına doğru yol aldık. Ve çok güzel bir yere geldik. Görüntülerden gördüğünüz üzere biraz korku salan bir yer. Arkadaşlar şu an Valletta'ya giriş yaptık.
Valletta'nın merkezindeyiz. Ve bugün ne kutluyorlar?
Bugün Malta'nın bağımsızlık günü kutluyorlar. Şu an Valletta'dayız. Yani e, Malta'nın başkenti olan Valletta'da. Burası on altıncı yüzyılda kurulmuş. Evet. Şimdi Umut size burada yazanı ve bu adamın kim olduğunu söyleyecek, anlatacak.
Aynen. Aynen. Bu gördüğünüz heykel um, Jean de Valette'i gösteriyor. Jean de Valette de bin beş yüz altmış beş yılında Osmanlılar Malta adasını alma, ele geçirmeye çalıştılar. Sayın Jean de Valette de um, sorumlusu oldu.
Burayı, burayı savundu.
Burayı savundu, evet.
Bu adam Aziz John Şövalyelerinin e, lideri.
Şövalyelerin, şövalye.
Valletta'nın ara sokakları gerçekten çok güzel, çok ışıl ışıl ve pizza yemeye geldik burada. Buradan da Bridge Bar'a gideceğiz. Jazz Jam Session var, oraya katılacağız. Şu an bir jazz bardayız. Birazdan burada sahneye çıkacağım.
Arkadaşlar yüzde üç kaldı.
Arkadaşlar yüzde üç kaldı şarjımız.
Ortada kaldık. Su yok, bir şey yok.
Ve benim benim bak benim telefonum da kapandı. Malta'nın güneybatı bölgesindeyiz. Taksi çağırdık. Taksi ama e, internetimizi de başka yerden aldık. Bir arkadaştan burada denk geldik. Şimdi internetimiz de yok. Odamlar da gitti. E, inşallah taksici gelir. Sipariş ettik, sözde gelecek. Ve şurada şey var. Şu avcılar var.
Avcılar var burada kulübelerde.
Şurada avcılar var ve bize taksici demişti ki oralara sakın gitmeyin çünkü e, evet öyle bir şeyler söylediler, evet.
Saldırma hakkı var. Vurabilirlermiş.
İnsan haklarına.
Aynen, insan hakları yok burada. Kuşla aynı hakkın var.
<laughs> Ondan sonra evet, kuş avlıyorlarmış burada. Çünkü ben de şaşırdım, burada hiçbir şey yok lan, baş ne avlayacaklar burada?
Hep kulübe varmış. Bak.
Adam demin keçi falan görmüştük yollarda, böyle şey keçi, dağ keçisi gör. Öyle şu anlık. Aa, taksi geliyor. Beyaz taksi mi acaba? Bu mu bizim araba? üç yap, üçe tıkla, üçe tıkla.
Aha.
Orada bir aşağıda nereden geliyor? Bu bizim araba mı?
Olabilir. <laughs> Bakalım bir. Arkadaşlar um, şarjımız da kalmadı.
Evet.
Hadi bakalım nasıl geçecek. Son sözün var mı?
Yok.
Tamam.
Oğlum adam döndü lan bu. Evet arkadaşlar, şu an Sankt Kilian'dayız. Bu binalara referans alın ve bütün binalar hepsi birbirine benziyor. Çünkü hepsi kireç taşlarından yapılmış. Ee, kireç taşları çok dayanıklı taşlar olduğu için bütün Malta'daki çoğu evler böyle yapılmış bu kireç taşlarıyla. Video tahminime göre bayağı uzun oldu. Ee, o yüzden videoyu bu, bu süreye kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, <laughs> abone, kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Ve Umut'a çok çok teşekkür ederim. Her zaman yanımdaydı benim kardeşim.
Sağ olasın.
Hasta oldum, beni bırakmadı, yalnız bırakmadı, <laughs> beni hastaneye geldi.
Malta'yı kime öneririm? Bir yaz bitmeden önce bir güzel bir sıcak bir yere gelmek isteyenler için öneririm. Güzel, heyecanlı, dolu bir tatil için çok e, öneririm.
Yaşamak için nasıl bir yer sence?
Yaşama böyle işte. Biz şimdi geldik, biz Viyana'da yaşıyoruz, Avusturya'da. Tatil, biz tatil olarak güzel görüyoruz ama yaşama şartları çok farklı Viyana'dan.
Farklı değil, kötü.
Aynen, yani kötü diyelim.
<laughs> Bence çok kötü.
Türkiye'den gelenler için olur çünkü vizeler, yani vize alması kolaydır. Yani böyle ilk etapta Avrupa'ya gelmek isteyenler için gelebilirler yani çalışmaya, yaşamaya, bir Avrupa havasını almak için. Ve bu kadar.
Ama kışın, şu an bence yaz olduğu için biraz daha bu ortam var ama kışın bence Avrupa ortamı bayağı yoktur ya bence.
Aynen. Burada aynen burada yaşayanlarla da konuştuk. Onlar da anlatıyor işte kışları çok sakin oluyor çünkü kışları turist yok burada. Yani görmek isteyince böyle sıcak aylarında gelin. Yani Mart'tan Eylül, Ekim'e kadar gelebilirsiniz.
Ve bu videoyu biz e, Eylül ayında çektik.
Eylül, Eylül son ayı, evet.
Evet, Eylül'ün sonuna doğru çektik. Büyük ihtimal siz bunu Ekim, Kasım, Aralık o civarlarda izlersiniz. Ne, ne kadar hızlı edit yapacağıma bağlı.
Görürsünüz yani. Aynen. Ben de Şafak kardeşime teşekkür ederim. O da kaldı. Güzel eğlendik.
Bir sürü yeni insanla tanıştık. Bu en güzel şeydi gerçekten.
Aynen. Aynen onu da onu da tavsiye ederiz.
Milletlerle konuşun. Böyle onlar açıklar, böyle sıcakkanlılar. Konuşmayı da çok severler. Yani çekinmeyin, konuşun, edin, tanışın.
İlk, ilk iki günümüz, üç günümüz sadece insanlarla tanışmayla geçti ve <laughs> Umut'un Instagram'da otuz tane, benim Instagram'ım şu an yok. Umut'un Instagram'da otuz kişi şu an ekstra ekledi yani.
Aynen.
Hepsi çok çok sıcakkanlı insanlar.
Çok iyiler, iyi kalpli. Aynen.
Ve şeyi de söyleyelim. Biz burada hangi ülkelerden insanlarla tanıştık teker teker bak. Slovenya, Slovakya,
Slovenya, Slovakya, Litauen,
Le, Litvanya mı oluyor?
Litvanya, Estonya,
Litvanya, Estonya, Belarus,
Belarus. Yani öyle Rusya yakın ülkeler.
şey, Norveç'le kimseyle tanışmadık.
Balkan ülkeler diyorlar.
İsveç,
İsveç tanıştık.
Hollanda'dan tanıştık.
Finlanda tanıştık.
Evet, Finlandiya'dan tanıştık. Bosna'dan
Almanya birkaç tane, İtalyanlar da çok.
Bos evet, en çok İtalyanlarla tanıştık.
İtalyalar, İtalya çünkü Malta'nın üstünde.
Evet. Bosnalılarla tanıştık.
Malta'ya gelmediyseniz gelebilirsiniz bir kere. Güzel tatil olur.
Dört gün ama fazla değil. <laughs>
Dört, aynen. Yani bence her tatilde öyle. Hani fazla fazla kalınca artık tadı gidiyor biraz.
Evet.
dört beş gün iyi olur. Ben de bu kadar. İyi tatiller size de. <laughs>